Alo aşkım, necəsən? Mən də yaxşıyam. Otağımda sənə fikirləşirdim. Mənə attığın mesajlara bakırdım.
Söyle söyle. Kocam, evimin direği senin yüzünden işsiz kaldı de söyle.
Sahte erim Kemal'ın da sənə salamları vardı. Ne? Məni yeməyə çıxartmaq istəyirsən?
Ne oluyor lan? Cazibe?
Ee, böceğim, e, sesin neden telefon melodiyası kimi gelir lir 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 lir.
Ha?
Ee, neyse se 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 ben seni sonra zenge zeng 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 ederim rem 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 rem.
Ver bakayım sen şu telefonu, ver bana, ver, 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 rem, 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 ver. Ver bakayım. Bana bak. Yok değil mi Vilodok Milodok diye biri?
Yok var. Vladimir var. Ee, ben indi onunla danışaram.
Ona danışırsın. Ver numarasını, arayacağım. Ver.
Ee, yo sana yazılmasın. Ee, Vladimir mənə zəng elədiyində mən sana verirəm, danışarsın.
Ha, peki o zaman boncuğun üzerinde yemin et. Evet benim gerçekten Vilodok diye bir sevgilim vardı. Vallahi inanacağım. Hadi söyle. Yemin et.
Yok boncuğun üstüne olmaz. Yok! İndi rahatladın. Yok.
Vallahi ne yalan söyleyeyim. Rahatladım.
Şişt, şişt. Cazibe yenge, o zaman sen şimdi niye böyle bir yalan attın durup dururken? Allah sen, he?
Kemal Efendi mənə öküzlük eləmişdi. Mən də çox əsəbləşmişdim. Öz özümə e, mən Kemal'ı qısqandırırsam, o da mənə yaxşı sözlər söyləyə bilər. Elə.
Cazibem.
Hı.
Bayır gülüm.
Hı.
Benden böyle yahşi sözler duymak için hani ne bileyim Vilodok Milodok böyle şeyler uydurmana gerek yok.
Vladimir.
Her neyse. Ben zaten senin yüzünü her gördüğümde yahşi şeyler söylüyorum. Ama dışımdan söyleyemiyorum.
Bax, indi dışından da söyləyəbildin.
Ben şimdi dışımdan söyledim ya.
Hə.
Hı hı. <laughs> Barış şu kapıyı açsana.
E, kapıyı açayım ben o zaman Kemal. Çalıyorsa madem.
Ben buradayım.
İleri gül bacak.
Barış'cığım merhaba, nasılsın ya? Tam olarak Barış'tı biliyorum. Barış sana bir şey soracağım be güzelim. Şöyle şu boyutlarda bir köpek gördün mü hiç buralarda falan ha? Ha? Oo. Kemal'cim şu boyut... Aha! <laughs> Hmm. Merhaba Kemal'cim.
Merhaba.
Nasılsın? Hmm. Oo, fobi!
Fobi! Kemal'cim tam olarak ben bilmiyorum ama siz biliyor musunuzdur tam onu da bilemeyeceğim. Bana iki gün önce üç tane sokak köpeği saldırdı. Yani Peker Pekmez'in suçu ne? Ha? Peker Pekmez'in suçu ne? Bu üç it resmen beni ısırdı. Ben bunların arasından iki tanesine test yaptırabildim. Kuduz testi. Fakat bu fobi, öbürleri hobi ile Bobby'ydi. Buna test yaptıramadım. Siz de bir şöyle bir baktınız mı? Bir belirti melirti var mı? Bunda bir kudurma budurma em emaresi var mı Kemal? <laughs> Falan yaptı mı?
Ulan bence bu köpeğe teste yollamak lazım. Bundan köpeğe bir şey bulaştı mı diye ya.
Sakin hayvan yoksa yani Kemal.
Evet abi. Dur ben şuna bir gaz vereyim. Peker Bey, çok özür dilerim ama biz de bu köpeğin bakışlarını beğenmiyoruz yani. Bir tuhaf bakıyor.
Yok ya.
Yani bayağı kuduzmuş gibi bakıyor, kuduzumsu bakıyor biraz.
Hmm, o zaman izin verin ben fobiyi alayım, teste götüreyim. Pardon. Hmm, fobi, afobi, ah afobi. Gel buraya fobi. Çaktırmayın. Fobi. Hmm, bak sakin duruyor, var bunda bir şey. Fobi. Hı hı. <laughs> Fobi. Hadi doktor.
Hə.
Ne haber?
Yaxşı. Sən də.
İşte ya. Şu kapıya baksana Barış.
Kapıya olursa ben bakarım zaten. Kapıya bakarım ben abiciğim.
Bak bak. Ee, ne yapıyorsun?
Kemal'ım, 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 Kemal'ım.
Ne oldu Hulusi Bey? Beni bir kere kovdunuz yetmedi. Dönüp bir kere daha mı kovacaksınız?
Ne kovması Kemal'ım? Kovulduğunuz falan yok.
İyi ama ben Boris'i dövdüm.
İşte o yüzden işe geri alıyorum ya Kemal'ım. Meğer o Boris şerefsizi dolandırıcının biriymiş. Geçen hafta da bir arkadaşımı dolandırmış mal satacağım diye. Sayende kurtulduk Kemal'ım.
Hulusi Bey ben de dövdüm. Aferin aferin vurdun işte dövdüm ben de dövdüm ben dövdüm ben dövdüm. Ben dövdüm.
Ha, o zaman şöyle yapalım. Bu coşkuyla sizin maaşınıza yüzde yüz... Yok canım, o kadar da abartmayalım. İşe geri aldım, oldu bitti, tamam o kadar.
Olur. Allah razı olsun. Buna da şükür. Sağ olun. Bu da işimizi görür. Eyvallah. <laughs> O zaman mutlu son.
Hə.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.